Bugün bu birikimlerini, bu deneyimlerini Bayraklı için ortaya koymak ve Bayraklı'yı yarınlara daha iyi bir noktaya taşımak için kendisi aday olma kararlılığıyla bugün örgütümüzün huzuruna çıktı. Ben kendisine başarılar diliyorum ve şunu net bir şekilde ifade ediyorum. Elbette ki parti içerisindeki demokrasi anlayışı içerisinde aday adayları olacaktır. Onlar bu yarışın sonuna geldiği zaman, aday belirlendiği zaman dimdik atanan belediye başkanının arkasında duracaktır ve seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapacaktır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sevgili Bayraklılı hemşehrilerim, sevgili İzmir'in Güzide ilçesinin fedakar, vefakar, Bayraklılı yaşayan hemşehrilerim, hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum.
Aşağıdan duyuyorlar sizi başkanım, aşağıdan duyuyorlar.
Beni bu önemli günde yalnız bırakmayan, destekleriyle yanımda olan, bu manevi desteklerini hayat boyu unutamayacağımız çok değerli sivil toplum örgütünün başkanları, oda başkanlarımız, sendikalarımızın temsilcileri ve partimizin kıymetli Yüksek Disiplin Kurulu üyesi Sayın Sumru Karaer, partimizde diğer ilçelerimizde aday adayı olan arkadaşlarımız, Anadolu Birliği'nin çok değerli Genel Başkanı Koç Ali Al, federasyon temsilcileri Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır Federasyon temsilcileri ve başkanları, Manisalılar Derneği başkanları, Manisalılar Derneği'nin, Öz Manisalılar Derneği'nin başkanları, Mardinliler Federasyonu Başkanı ve yönetimi, birçok diğer sivil toplum örgütü üyelerimiz, başkanlarımız, desteklerinizden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Bu arada kendi memleketim olduğu için atlama gibi bir şanssızlık yapmadım, merak etmeyin. Şanlıurfa Derneği Başkanı sevgili hocam ve yönetimi, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Tabii ki örgütümüzün emekçisi 3 yılından fazla bir süredir örgütümüzün birçok yükünü sırtlamış çok değerli ilçe başkanım Levent Ölçer, ona da sevgi saygılarımı sunuyorum. Evet, bu arada tabii ki basınımızın emektar temsilcileri, bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz diliyorum. Bugün 26 Ağustos. Bugün Büyük Taarruz'un başlangıç tarihidir. Milli mücadelemizin en önemli tarihlerinden birinin yıl dönümünde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Bugün burada milli mücadelemizde hayatını kaybetmiş insanlarımıza saygı ile, sevgiyle onları anıyorum. Bu önemli günde bizi yalnız bırakmadığınız için tüm Bayraklı halkına, tüm Bayraklı sivil toplum örgütlerinin tamamına teşekkür ediyorum. Ama bir teşekkürü de vefakar ve cefakar Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarımıza sunuyorum ve onlara hoş geldiniz diyor. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle taşeronlaşmanın son bulmasını sağlamaya adayım. Bayraklı'da halkın haklarını, vatandaşın haklarını savunmaya adayım. Onların avukatı olmaya adayım. Kimsesizin kimsesizi, kimsesizin kimsesi olmaya adayım. Bayraklı'nın muradı olmaya adayım. Halkın adayıyım. Hizmetin adamıyım. Hizmet adayıyım. Hepinize en derin sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili Bayraklı gençleri, buraya kadar geldiniz. Bravo, bravo. Sağ olun, var olun. Bizim değerli Bayraklılar, bizim sevdamız hizmet sevdasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin programları doğrultusunda partimizin birleştirici, bütünleştirici yapısıyla tüm halkımıza partimizin kapıları sonuna kadar açıktır. Bizim kapımız Mevlana kapısıdır. Ne olursan ol gel kapısıdır. Biz halkımızla bütünleşen, sosyal demokrasiye inanan, Ehli bütün olan, ehli namus olan, ehli vicdan olan insanların partisiyiz. Bizim partimizde ötekileştirme olmayacak. Bizim partimizde herkes birbirini sevecek, kol kola, omuz omuza. İnşallah 2014 yılında yerel seçimlerde Bayraklı'da bu birlik ve beraberliğimizle sevgili ilçe başkanımın da başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayraklarını Bayraklı'nın sırtlarında ay yıldızlı bayrağımızla birlikte dalgalandıracağız. Bu birlikteliğimize vermiş olduğunuz bütün desteklerden dolayı tüm Bayraklı hemşerilerimize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Onların hizmetkarı olacağımın burada sözünü veriyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Sevgili...
Ya o kamerayı ben de
Evet.
Murat Bey buradayız.
Murat Bey buradayız lütfen.
Murat abi buradayız.
Murat Bey ben de buradayım. Biz de buradayız biraz da buraya. Başkanım bizler de buradayız. Allah yardımcınız olsun.
Girme araya, girme araya kardeşim.
Evet, yolunuz açık olsun.
Başkan halk istiyor.
Başkanım.
Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Şöyle
Hayırlı olsun.
Bir birlikte evet.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar sizi aşağıda beklettiğim için hepinizden teker teker özür diliyorum. Sevgili ilçe başkanımızla beraber basın toplantısı yaptık ve bu saatten bu saate kadar bizi beklediniz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bütün Bayraklı hemşehrilerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, bu saat itibariyle artık 2014 yerel seçim mücadelesi başlamıştır. 26 Ağustos Büyük Taarruz'un başlangıç tarihidir. O tarih bugündür. Bugün Bayraklı'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin taarruzunu başlatıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2014 yılında tekrar Bayraklı sırtlarında ay yıldızlı bayrağımızla birlikte bayrağımızı dalgalandırmaktan onur duyuyoruz.
Gel, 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 gel. Gel Mehmet Ali abi gel. Gel, gel, gel. Tamam. Hani nerede bu şeyler? Pankartlarınız nerede arkadaşlar?
Kalk.
Şükrü ablamdan çektin mi? Bak Şükrü ablam burada. Gel abi. Gel Şükrü ablam gel.
Gideriz, ofise gidelim.
Ha?
Ofise gidelim.
Nerede bu Orkun?
Abi sen de geç, sen de çekelim. Geç sen de sen de çekelim.
Buraya ha, buraya ha.
Abi parazit yapma artık bak.
Başkanım. Başkanım.
Hadi hadi çekin.
Pardon, pardon.
Evet. Evet, sağ ol, sağ ol.
Gel, gel. Başkanım. Seninle resim çekelim.
Gel, gel.
Evet, bana bakın, bana bakın.
Salih amcası da burada.
Evet, evet, evet.
Karabağlar'ın belediye başkan adayı Salih Erkek de burada.
Salih Bey, başkanım, başkanım ne? Başkanım ne? Başkanım ne?
Hadi.
Bu arkadaşımız da yürüyen adam. İzmir'den Ankara'ya, Anıtkabir'e yürüyen adam.
Yürüyen adam Serdar Güvenç. Evet. Hadi. İyi bir basketbolcu çocuğumuz. Aferin. Al bakayım hadi pankartını da al.
Gel, gel, Alper gel.
Başarılar dilerim. Gene bir şey istiyor. Her zaman emrinizdeyiz. Teşekkür ederim. <laughs> Yürüyen ben. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.